Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün normal fide olarak aldığım çiçeklerimi balkon saksılarıma aktaracağım. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Beraber aktaralım istedim. Umarım güzel bir video olur. Şu anda toprağı kabarttım. Yani daha doğrusu yeni toprak ekledim saksıma. Nisan ayındayız. Malum bahar. İki günden bu yana da hava çok güneşli ve güzel. Ama umarım hep beraber bu hastalığı atlatacağız içeride kalarak. İçerideyiz. Dışarıya çıkamıyoruz. Çıkma yasağı var malum hastalıktan dolayı. Dediğim gibi hep beraber içeride kalarak atlatacağız bu hastalığı. İyi düşünelim. Yani bunalıma girmemeye çalışalım. İçerideyiz. Dışarıya hiç çıkamıyoruz. Biliyorum sizler de çıkamıyorsunuz. Biz de çıkamıyoruz. Ama Rabbime şikayet etmeyip bol bol dua edip güzel şeylerle geçirmeliyiz zamanımızı. Şimdi toprağımı iyice elimle de kabarttım. Saksıya aldığım toprağımı ellerimle kabarttım iyice. Şimdi arkadaşlar biraz daha kabartmam gerekiyor. Evet arkadaşlar, toprağımı iyice harmanladım. Hazır toprak. Hani normal A101'den ya da BİM'den aldığım bir toprak değil. Çünkü o toprakları çok fazla beğenmiyorum. Fazla verimli, iyi bir toprak olduğunu düşünmüyorum. Normal benim burada bir çiçekçim var. Ondan aldım toprağımı. Hazır toprak. Şimdi fidelerimi yerlerinden çıkartıyorum. İncitmeden, köklerine zarar vermeden ekeceğim. Şimdi toprağım hazır bir halde. Kökleri gördüğünüz gibi bu şekilde, yani yeterince büyümüş. Saksısına aktarılmayı bekliyor. Şu anda teker teker yerine aktarıyorum. Ben bundan iki tane almıştım. Bundan iki tane aldım. Size şöyle göstereyim. Bundan da iki tane aldım. Teker teker ekmeyi düşünüyorum. Bir tane sarı, bir tane turuncu ekmeyi düşünüyorum. Şöyle yana alalım. Şimdi bir tane de şundan turuncudan ekelim.
Aslında bunlar bahçeyi severler. Bahçe toprağına dışarıda yetiştirilmeyi daha çok severler. Ama benim bahçem olmadığından dolayı balkon saksılarında yetiştirebiliyorum. Evet, diğer videomda da sizinle paylaşmıştım. Ben çiçekleri çok seviyorum. Bunları balkona şimdi ekiyorum. Sonra da dediğim gibi evimin içindeki salon çiçeklerim, salon bitkilerimi çekip sizinle paylaşmayı düşünüyorum. Şimdi aktardım. Tam ortalığı güzel bir şekilde olsun ki görünümü de güzel olsun. Evet arkadaşlar. Şimdi bir tane daha tekrar sarıdan ekelim. Gördüğünüz gibi kökleri çok güzel olmuş. Yani
Sanırım bu şekilde ekildiğinde tutması daha kolay oluyor, değil mi?
aynen bu şekilde ekildiği zaman tutması daha kolay oluyor. Yani arkadaşlar benim elimden gerçi hani ben küçük yaştan bu yana çiçek bakıyorum, besliyorum. Daha önce de köyde evimiz var, orada yetiştiriyordum. Elimden de nasıl ekersem tohumdan eksem de çıkıyor. Yani Bismillahirrahmanirrahim diyerekten başlıyorum ekmeye. Yani onlar da sonuçta canlı bir varlık. Onlar da sevildiğini, ilgi gösterildiğini hissediyorlar. Ben onlarla konuşuyorum, ilgileniyorum. Sularınla, su hani ayarla, sularını falan çok ayarlı vermek gerekiyor. Çok fazla verirsen kökleri çürüme yapıyor. Evet, diğer turuncuyu çıkarıyorum şimdi. Onun da köklerini gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi çok yani aktarılmak üzere çok güzel gelişmiş durumda. Evet arkadaşlar, fidelerimizi balkon saksılarımıza aktardık. Şu anda sularını da verelim. Azıcık yavaş yavaş. Dediğim gibi arkadaşlar, çiçekleri çok da sulamayacaksınız. Yani ben bunları hemen hemen her gün ya da iki güne bir kontrol ediyorum. Zaten geçen yıl da ekmiştim.
Onlar kışın ölüyorlar. Öldüler yani. Şimdi yeniden toprak doldurdum balkondaki saksılarıma. Zaten Nisan'ın ortası gibiyiz. Bunlar anca yani küçük fideleri ayırdığımız zaman büyük saksılara birazcık alışma zamanı var. Bir hafta kadar falan. Yani bir haftaya kadar alışırlar. Yavaş yavaş daha da güzel bir hale gelecekler. Evet arkadaşlar. Bir saksı, diğer saksıma da yine toprağımı doldurdum. Tabii bodur karanfillerimizi de ektik. Gayet güzel oldu. Bence çok güzel oldular. Şimdi hemen balkona dışarıya koymayı düşünmüyorum. Daha geceleri hani ayaz oluyor gibi korkuyorum ölürler diye. Şimdi balkonum benim camlı, hani kapalı balkon. Birazcık iç kısımda bulundurmayı düşünüyorum. Durdurmayı. Biraz daha havalar ısınsın. Bir ayın 15'ini falan, Nisan'ın 15'ini falan geçsin. Ondan sonra dışarı koymayı düşünüyorum. Şimdi bu saksıma da şöyle bir horoz ibiği diye bir çiçek var. Daha doğrusu tohum var. Evet, nereden açılıyor? Onu da. Arkadaşlar böyle bir tohum, horoz ibiği adı. Böyle bir tohum ekeceğim. Bunu yaklaşık bir hafta 10 gün öncesi şoktan almıştım. Ama içinde çok az varmış. Böyle tabağa boşalttım. Hani birazını, yarısını kendi saksıma ekeyim, yarısını da dediğim gibi öbür videoda da söylemiştim. Bizim bir köy evimiz var. Annemler orada oturuyorlar. Yarısını annem ekmeyi düşünüyorum. Şimdi şöyle elime boşalttım. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle eşit bir şekilde, orantılı bir şekilde dağıtmaya çalışıyorum tohumları. Umarım güzel olur. Şimdi bir miktar üzerine toprak ekleyeceğiz. Yani çok ince bir tabaka, çok kalın olmamak suretiyle. Çünkü tohumlar çok ince.
Aksi takdirde sanırım toprağın dışına çıkmakta zorlanıyorlar.
Aynen, küçük olduklarından dolayı. Aynı zamanda benim bir dış sesim var. Sağ olsun. Yardımcı oluyor. Arkadaşlar video çekimlerinde yeni olduğum için açıkçası hani çok fazla öyle şeylerim yok. Normal çekiyorum, amatörce öyle diyeyim. Umarım beğenirsiniz. Yani çiçekler hakkında da sormak istediğiniz şeyler olursa iyi ya da kötü yorumlarınızı açığım. Yorum kısmına yazarsanız sormak istediğiniz sorularınızı da cevaplarım.
Yani çok aşırı kalın bir tabaka değil, ince bir tabaka. Normal hani soğan alıyoruz, soğanları ekiyoruz toprağa ya böyle saksılara. Onları derine eksek de sıkıntı olmaz. Suladığımız takdirde güneş de gördüm, toprak ısındığı zaman çıkabilir. Ama bunlar çok küçük bir tohum olduğundan dolayı çok aşırı bir tabaka uygulamayalım. Sonrasında çıkmakta zorlanabilir. Şimdi böyle elimle az az su veriyorum. Toprağı çok zedelemeden. Aslında fısfıs olsa daha iyi olurdu arkadaşlar da. Ya şimdi böyle suluyorum ben. Yani bu şekilde de gerek duymadım ona. Fısfıstan da açıkçası çok az akıyor su. Bu şekilde zedelemeden toprağa ekiyorum. Ya ben açıkçası hani bahçeli bir evim olsa bahçede uğraşmayı, toprakla haşır neşir olmayı çok seviyorum. Bahçeli olmadığından dolayı yani 7. katta oturuyorum arkadaşlar. Bu şekilde saksılarıma ekebiliyorum. Küçük bir bahçem olsa marul, soğan, maydanoz gibi şeyler de ekmeyi istiyorum aslında. Maalesef dediğim gibi 7. katta ektiğimden, oturduğumdan dolayı, pardon, bir an konuşamadım sanki. Tamam. Bu saksımız da hazır. İnşallah çıkar. Çıkarken onu da sizinle paylaşacağım. İnşallah. Dediğim gibi sorularınız olursa, sormak istediğiniz bir şeyler olursa yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Arkadaşlar şimdi yaprağı güzel bunun ismi. Bunu da dikeceğim saksısına. Gördüğünüz üzere kökleri bayağı bir büyümüş. Suya koymuştum bunları daha önce. Şöyle çok güzel kök vermişler. Şimdi arkadaşlar ben elimle ekiyorum çiçekleri. Neden derseniz çok fazla metal falan kullanıp toprağın verimini azaltmak istemiyorum. Bunu ekiyorum. Bismillah deyip şu şekilde nazik bir şekilde böyle. Şimdi diğerini ortalı bir şekilde şöyle yapıp ayarlayacağım. Köklerine çok fazla zarar vermek istemediğimden dolayı bayağı bir yer açıyorum oraya.
Evet. Bunu da ekmiş bulunuyoruz. Evet arkadaşlar, çiçeklerimizin ekimi başarıyla sonlandı. Bitirdik. Şimdi ben bunları dediğim gibi direkt balkona dışarıya koymayacağım. Hani geceleri ayaz oluyor ister istemez. Sonuçta Konya bölgesi, buralar soğuk oluyor. Evet, buna horoz ibiğimizi ektik. Bunlar bodur karanfil. Bunlar yaprağı güzel. Arkadaşlar bunların ismini şu anda unuttum. Dediğim gibi ilerleyen zaman içerisinde yine diğer çiçeklerimi de hepsini bir arada çekmeyi düşünüyorum. Salon bitkilerim de var.
Açıklama kısmına da yazarız, ekleriz mutlaka isimlerini.
Yazarız. Yine dediğim gibi sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmına yazarsanız cevaplarım. Beğenir ve abone olursanız da çok sevinirim. Evde kalın, hoşça kalın.